Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bitcoin otuz yedi bin yedi yüz kırk dolar seviyelerinde şu an. Arkadaşlar yirmi beş milyar dolarlık işlem hacmi var yirmi dört saatlik. Ethereum'da iki bin yirmi dört dolar, yirmi dört saatlik hacmi on milyar dolar. Ethereum artı Bitcoin eşittir bir trilyon dolar arkadaşlar. Şimdi piyasada Bitcoin'in bir yükselişi var arkadaşlar. Yani düşük bir ivme de olsa e, sene başından bu yana Bitcoin'de e, düşük ivmeli, düşük açılı yani bir yükseliş var. Yani o günden itibaren Bitcoin iki katından fazla oranda, yani on altı bin dolar seviyelerinden e, bugün otuz sekiz bin dolar seviyelerini direnç olarak test ediyor arkadaşlar. Birkaç defadır. Bugün gün içerisinde yine otuz sekiz bin dolar seviyeleri aşıldı. Birkaç gündür otuz sekiz bin dolar seviyelerini e, geçmeye çalışıyor. Şimdi bu aşamada arkadaşlar bugün ayın yirmi dokuzu, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç. E, çok sık aralıklarla içerikler hazırlamaya çalışıyorum. X R P dava sürecini en başından beri takip ettik arkadaşlar. X R P mesela altmış sent seviyelerinde ve e, Bitcoin'de mesela e, on beş bin dolar seviyelerinde yaptığım, yaptığım uyarılarla geçen senenin başında arkadaşlar e, artık bu sene Bitcoin'in yükselişinin olması gerektiğinden bahsettim. Senenin başından itibaren Bitcoin yükseldi ama tabii alt ürünler Bitcoin gibi e, yükseliş gösteremeyebiliyorlar arkadaşlar. Çünkü her kripto paranın kendine ayrı bir hikayesi var. Bir token ekonomisi var. E, bir topluluğu var arkadaşlar. O yüzden yeri geldikçe bunlar e, güçlü olan ürünler ne kadar güçlüyse bu konularda e, hareketlerini, yükseliş hareketlerine Bitcoin'in uyum gösterebiliyorlar. Nitekim de görüyoruz arkadaşlar. Yani düşüş döneminde e, Luna ekosisteminin, Terra ekosisteminin çökmesiyle e, ilk e, en acı tabloyu yaşadı yatırımcılar arkadaşlar ve çöküş döneminde ilk sinyal o oldu. Daha sonrasında borsalarla ilgili çöküşler e, bunu izledi ve e, ayı sezonun başlarken ve ayı sezonu içerisinde alışılagelmiş senaryoları izledik. S E C'nin baskılama çabaları ve en son yine dünyanın en büyük kripto para borsasıyla ilgili durumları zaten inceledik, analiz ettik. Bunları yeri geldikçe konuştuk ve hala süreç devam ediyor mesela. C Z ile ilgili, Binance borsasıyla ilgili mesela. Ama bir görüntü var ki yani karşımızda büyük resimde gördüğümüz gibi Bitcoin'in devamlı olarak yükselişini görüyoruz arkadaşlar ve alt ürünlerin de tabii sağlam olanların da buna eşlik ettiğini.
Şimdi Bitcoin arkadaşlar otuz sekiz bin dolarda ve bu bölgede bir boşluğun olduğunu görüyorsunuz. Yani otuz bin dolar seviyelerinden bu tarafa sanki e, yükselişi e, daha bir farklı gibi arkadaşlar. Grafikte bu gözüküyor zaten. Yani şu otuz bin dolar seviyelerinden sanki buradan bir e, düzeltme gelip otuz bin dolar seviyelerine, yani otuz bir bin doları falan test edebilir, e, deneyebilir görüntüsü var. Şimdi burada önemli olan konu arkadaşlar, en çok hani burada problem yaşayacak yatırımcı tipi e, vadeli işlemlerle uğraşanlar olacaktır. E, hodl edenler, uzun vade düşünenler veya orta vade düşünen yatırımcılar spot işlemlerde fazla zarara uğramayacaklardır. Böyle bir düzeltme yaşansa bile. Mühim olan o arkadaşlar. Yani şimdi iki bin yirmi dört yılına çok yakın seviyelerdeyiz. Aralık ayına giriyoruz. Bilanço dönemi arkadaşlar. Buralarda bazı dalgalanmalar olabilir bilanço kapanışları yüzünden, ama geçen sene de buna benzer e, tablo vardı ve e, herkesin düşüncesine ters olarak ben bunun yükselişe sebep olacağını düşünüyordum. Çünkü ucuz seviyelerden aldılar, karlı satışlar yapıp bunu bilançodan gösteren şirketler olacaktır deniyordu. Ama e, bu satış e, aynı zamanda fırsatı kaçırış anlamına da gelebilir bu saatten sonra arkadaşlar. O yüzden ben Aralık ayında böyle bir şey olma ihtimali olsa da çok güçlü görmüyorum. Ama e, sağlam bir veri vermem gerekirse arkadaşlar, önemli olan Bitcoin'in bu saatten sonra düşse bile bunun iğne gibi olacağını, yani o seviyelerde fazla zaman geçirmeyeceğinden korkmamamız lazım. Yani Bitcoin düşebilir, altcoin'ler sarsılabilir ama Bitcoin acaba ne kadar zaman geçirecek arkadaşlar? Burada bir hafta olur, belki iki hafta olur. Tekrar yükseliş durumuna geçme ihtimali çok yüksektir. Ayı sezonunun içinde olsaydık, başlarında olsaydık arkadaşlar, bu süreç belki aylarca sürerdi. üç beş ay, altı ay belki yıpratırdı. Ama şimdi e, iyi haber beklentilerinin artık sonuna geldiğimiz için, iki bin yirmi dört yılı başlayacağı için faizlerle ilgili olumlu beklentiler var Fed'in. E, o yüzden e, geçireceği sürenin dar oluşu arkadaşlar burada sıkıntı riskini de daha da az, aza indiriyor arkadaşlar. Ve tabii bu tarih baskısı, yakınlaşan heyecan baskısı arkadaşlar burada satışı e, daha riskli hale getiriyor herkes için arkadaşlar. Yani bura artık yani yükselişten evvel eğer bir e, boğa sezonu içerisine girecek olursak bu seviyeler kaçırılabilir. Yani bunu da çok tecrübeli yatırımcılar veya e, balinalar bunu da herhalde göz ardı etmeyeceklerdir arkadaşlar. O yüzden düzeltmeler olsa bile önemli olan o seviyelerde, düşeceği seviyelerde ne kadar süre geçireceğidir. Bunu düşünmemiz gerektiğini e, düşünüyorum arkadaşlar. Yani böyle düşünmemiz gerekiyor aslında şu aşamada. Yani düşüşler artık bizi e, ilk baştaki gibi, yani senenin başındaki kadar veya geçen senedeki kadar, iki bin yirmi iki yılındaki kadar çok da korkutmaması gerekiyor. Beklentiler çünkü çok pozitif, olumlu beklentiler var. O yüzden e, sakin olabilenler, e, fazla paniğe kapılmayanlar, ki bunlar silkeleme hareketleri olacaktır olursa bile arkadaşlar. O yüzden e, bazı ürünlerin de iki üç katı aniden yükselebildiklerini de görüyoruz. Ve e, Terra ekosisteminin oldukça hareketli olduğunu görüyoruz. Luna, U S T C, Lunce arkadaşlar, bunlar oldukça hareketli ve e, tabii e, borsalara da hacim kazandırıyor. Bütün borsalarda listeli arkadaşlar. Burada buralardaki heyecanlar devam edecek. Pek çok ürün var arkadaşlar. Yani e, Dogecoin ile ilgili bugün bir söylenti var mesela. E, uydu şeyin e, bir bu ayın sonunda, yani Aralık ayının sonunda, bu ay değil de Aralık ayının sonuna doğru e, Doge uydusu gönderilecek uzaya, mesela Ay'a fiziksel olarak bir Doge gidecek arkadaşlar. Bunun için SpaceX'in onay aldığı gibi bir söylenti var. Yani bu konuşuluyor. O yüzden biraz canlı mesela Dogecoin. Buralardan bu şekilde bir, belki Elon Musk buna haber verir, duyurur. Belki Doge topluluğundan birileri duyurur. Dogecoin'de aniden daha e, yüksek oranda, yani yükselişleri görebiliriz. Dogecoin'le ilgili diğer kripto paralar da var. Mesela Dogechain var, Shiba var arkadaşlar, Bone var. E, bunlar da mesela e, hani köpek temalı oldukları için bunlarda da hemen bir hareketlilik başlayabilir. E, bu Doge ile ilgili kripto paralar hareketlenince piyasaya da yarıyor arkadaşlar. Piyasada hemen bir canlılık gözlemlenebilir. Yani arkadaşlar bu ay olumsuz gibi konuşulan, Aralık ayı için söylüyorum, olumsuz gibi konuşulan tablolar aslında e, yılın sonuna doğru arkadaşlar, bu yılın sonuna doğru, yani ayın sonuna doğru e, pozitif bir havaya dönüşebilir. Belki düzeltmeler olabilir arkadaşlar. Yine söylediğim gibi e, geçireceği süre daha önemlidir bu saatten sonra diyerek umarım bilgilendirici, eğitici bir içerik olmuştur. Arkadaşlar eğer bu videoyu, içeriğimizi gerçekten de beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.